sekize bakalım. Aşağıda üzerinde A ve B seviye çizgileri olan boş bir kap verilmiştir. Çizgilerin yanındaki kesirler o seviyeye kadar dolum yapıldığında kabın doluluk oranını göstermektedir. Kabın, kap yüz gram olsun tamamı. Hayati bu kaba önce B seviyesine kadar su koyuyor. E, bir bölü beşi suysa yirmi gram su koyuyor. E, sonra yüzde yirmisi tuz olan tuzlu su ekliyormuş. E, şu yarısı otuz gram olduğu için, şey elli gram olduğu için şu yüzde yirmilik, yüzde yirmisi tuz olan otuz gram tuzlu su ekliyor. E, otuz gramın yüzde yirmisi altı, altı gramı tuzdur. Dolayısıyla en sonda yine su ekleyerek, yani elli gram daha su ekliyor. E, kabı dolduruyor. Buna göre son durumda kaptaki tuzlu suyun yüzde kaçı tuzdur? E, altı gram tuzlu, e, tüm kapta yüz gramdı. Demek ki yüzde altısı tuzdur deriz. Doğru seçenek C'dir.